Merhaba Türk Sırları kanalımın değerli takipçileri, hoş geldiniz. Barış Baktaş, onunla ve sevgilim Yağmur'la bir aile kurmak istiyordum. Ama başkası, tüm detaylar raporumda. Okumadan önce abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Ünlü oyuncu Barış Baktaş, uzun süredir sır gibi sakladığı özel hayatıyla ilgili şoke edici bir açıklamayla manşetlere çıktı. Yıllardır Yağmur Yüksel ile bir ayrılıp bir barıştığı ilişkisiyle şov dünyasının en çok konuşulan isimlerinden biri olan Baktaş, ilk kez açıkça konuştu. Röportaj sırasında duygusal anları gözlenen yakışıklı oyuncu, "Onunla bir aile kurmak istiyordum. Ama bazen hayat umduğumuz gibi gitmiyor. Başkası araya girdi," dedi. Ve sözleri dinleyiciler arasında büyük bir infiale neden oldu. Barış Baktaş'ın bu açıklaması herkesi şaşkına çevirdi. Bir zamanlar birbirlerine artık sadece sevgili değiliz, en iyi arkadaşız, diyen Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş, hayranları tarafından her zaman örnek bir çift olarak görüldü. Ancak Baktaş'ın açıklaması, daha önce bilinmeyen bir hikayeyi ortaya çıkardı. Barış, röportajın ilerleyen kısımlarında kelimelerini özenle seçti. Birini gerçekten sevdiğiniz zaman, yalnızca bugünü değil, geleceği de hayal edersiniz. Geleceğimi Yağmur'la planlamıştım, evlilik, çocuklar, aile. Onunla her şeyin en iyisini yaşamak istiyordum. Ama bazen kader sizi ummadığınız yollara sürükler. Bu sözler, orada bulunan gazetecileri de duygulandırdı. Barış Baktaş o başka biri ile kimi kastediyordu? Bu soru hayranları arasında yankı bulsa da Baktaş isim vermekten kaçındı. Ancak kendisine yakın kaynaklar, bunun Yağmur Yüksel'in yakın zamanda aynı projede birlikte çalıştığı ünlü bir isim olabileceğini öne sürdü. Yağmur'un yeni partneriyle özellikle setteki yakınlığı uzun zamandır magazin gündemindeydi. Barış Baktaş'ın sözlerindeki kırgınlık, yaptığı açıklamada da açıkça görülüyordu. Ünlü oyuncu, mesafeli bir bakış ve düşünceli bir ifadeyle her şeyden